Bu videoda Kali Linux'u sanal makina üzerine nasıl kuracağız onu anlatacağım. Öncelikle bu videoya kadar geldiyseniz Kali Linux'un hangi amaçla kullanıldığını biliyorsunuz demektir. Biz bunu VirtualBox isimli bir sanal makina programına kuracağız arkadaşlar. Ee, bu programların Windows Home, Windows on Home üzerinde çalışması için BIOS'tan sanal makinanızı açmanız gerekiyor. Ee, bu tabii ki laptop kullanıyorsanız veya bilgisayar kullanıyorsanız BIOS'a girişiniz farklı tuşlarla olabilir. F iki, F sekiz ya da Delete tuşuyla BIOS ayarlarına girebilirsiniz. Oradan ilgili e, işlemcinizin tipine göre sanallaştırmayı açmanız gerekiyor. Sanallaştırmayı açtıktan sonra görev yöneticisine girdiğinizde performans alanına tıkladığınızda şu kısımda sanallaştırmanın etkin olduğunu görmeniz gerekiyor. Eğer bunu sağlamazsanız VirtualBox ya da diğer sanal makinelerin e, çalışmayacağını belirteyim. Daha sonra VirtualBox nokta org sitesine giriyoruz arkadaşlar. Downloads bölümüne geliyoruz. Downloads bölümünde e, Windows sürümü, ben şu an Windows üzerinden çalışacağım. E, VirtualBox altı sıfır Builds seçeneğine tıklıyoruz ve bu e, VirtualBox'un son sürümünü download edip kuruyoruz arkadaşlar. E, şuradan da yine Windows Host kısmından da bunu download edebilirsiniz. Küçük bir program, kurulumu basit bir program. Bu kısmı geçiyorum. VirtualBox'ı kurduktan sonra şurada bakın sim, simgesi Oracle V M VirtualBox diyor. Tamamen ücretsiz bir program. Buna çift tıkladığınızda şu şekilde bir VirtualBox programı açılmış olacak. Burada mesela ben bir Google Pixel üç, bir Android cihaz zaten kurmuşum. Ee, biz de birazdan Kali Linux buraya ekleyeceğiz. Ee, Kali Linux'u kurmanın çeşitli yolları var. Yine Kali Linux nokta org sitesine ya da Kali nokta org sitesine gittiğimiz zaman e, download bölümüne geldiğimizde Kali'nin çeşitli sürümleri var. Bunlardan bir tanesi e, kurulum içeren, installer içeren e, paketler var. Hem altmış dört bit için hem otuz iki bit için. Bunu download edip e, VirtualBox'ı sanal e, bir makine oluşturup install edebilirsiniz. Adım adım install edebilirsiniz. Bir diğerisi, diğerisi ise Live sürümü. Bu ise e, C D'lerden, gerçi C D ROM kalmadı ama yine olabilir. C D ROM'lardan ya da e, flash belleklerden boot ederek canlı bir şekilde çalıştırabildiğiniz Kali Linux sürümü bu da. Yine altmış dört ve otuz iki bit olarak e, bunları indirebilirsiniz. Bir de e, bizim şu an şimdi kullanacağımız Kali Linux'un hazır imajları. E, VirtualBox üzerine kullanacağız. Burada bakın Kali Linux altmış dört bit VirtualBox diyor. Hazır kurulmuş imajı sadece VirtualBox ile açacağız arkadaşlar. E, ben şu an altmış dört bit kuracağım için şuradaki linke tıklıyorum. Beni yeni bir sayfaya yönlendiriyor.
Bu sayfada e, şu açıklama önemli arkadaşlar. Kurulum bittikten sonra kullanıcı ismimiz Kali, şifremiz Kali olarak e, hazır imaj kullandığımız için ayarlanmış olacak. Ve biz bu kullanıcıyla işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Aşağı kısma gittiğimizde bunu e, şuradaki Kali Linux VirtualBox Image seçeneğine geliyorum ve şuradan download ediyorum. altmış dört biti. Bu üç nokta bir gigabaytlık bir dosya. E, dolayısıyla download zaman alacak. Ben bunu daha önceden download ettim. Şuraya hazırladım. Bir O V A uzantılı dosya arkadaşlar. Bu da dosyayı birazdan e, VirtualBox ile açacağız ve işletim sistemimiz hazır hale gelecek. E, buraya kadar herhalde her şey anlaşılmıştır download kısmı. Şimdi gelelim VMware ile bu dosyayı açma işine. Şurada dosya seçeneğine tıklıyorum. E, cihazı içe aktar seçeneğini seçiyorum. Dışa aktar dediğim zaman imajını oluşturuyorum. Bunu da başka bir e, cihaza taşıyabilirim. Şu an bizim yaptığımız içe aktararak hazır kurulu, kurulmuş e, imajı, sanal makinayı buraya aktaracağız. Cihazı içe aktar dedim. E, burada yerel dosya sistemini kullanacağız. Dosyanın yolunu belirtiyorum. İndirilenler klasörüne geliyorum. Kali Linux'un bu O V A uzantılı dosyasını, az önce gösterdiğim dosyayı seçiyorum. Aç dedim. İleri diyorum arkadaşlar. Burada makinenin özellikleri var. Ee, bunları değiştirebilirsiniz daha sonradan. Ee, bir de şurada makinenin kurulacağı yer var. Ben bunu D sürücüme kuracağım. C sürücümde çok fazla yer kaplamasını istemiyorum. D sürücüm daha geniş. Dolayısıyla şuradan diğer diyorum. Ee, ve e, D sürücüme gidiyorum. D sürücüme gidiyorum. Buradan VirtualBox için açtığım klasörü seçiyorum. Boş bir klasör zaten. E, buraya Kali Linux oluşturulacak. Şu kısımda her, şu an için herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. E, ağ bağdaştırıcıların, bağdaştırıcıların M A C adresini kendisi olduğu gibi kullanacak. Eğer hepsini resetlemek istiyorsanız, yani sanal M A C adresleri oluşturmak istiyorsanız şu alttaki seçeneği seçebilirsiniz. Bu sonradan değiştirilebilir. Hiçbir sıkıntı yok. E, bu işlem yaptıktan sonra içe aktar diyeceğim. Bu sizin bilgisayarınızın hızına göre biraz zaman alabilir. Ben e, videoda o bölümü keseceğim muhtemelen. İçe aktar diyorum. E, tabii ki birkaç dakika sürecektir yani. Çok da uzun sürmeyecek böyle saatlerce. İçe aktar diyoruz. Burada lisansı kabul ediyor musunuz diyor. Kabul et diyoruz ve içe aktarım birazdan başlayacak arkadaşlar. Yaklaşık iki dakika gösteriyor. Videoda ben bu bölümü kırpacağım muhtemelen.
Evet, şu anda Kali Linux'un e, buradaki imaj dosyası arkadaşlar D sürücümüze oluşturuldu. Şu kısımda gördüğünüz gibi Kali Linux artık hazırlanmış oldu. D sürücüsü üzerinde bir sanal makine mevcut. Kanal Kali Linux yüklü halde. Şimdi bunu çalıştıracağız. Ee, burada ben bir hatayla karşılaşacağım. Onun sebebini de görmeniz için, e, hatayı görmeniz için çalıştıracağım. Başlat diyeceğim. Makine seçili Kali Linux. Başlat tuşuna bastım. Sanal makine çalışırken bir hata aldık. Ayrıntılara girdiğimiz zaman e, U S B iki sıfır sürücüsünü, portunu tanımadığını söylüyor. Dolayısıyla bunu bir eski sürüme alabiliriz. Nasıl alacağız arkadaşlar? Şu kısımda U S B seçeneği var. Buraya tıklayalım. Şu ayarlara tıklayalım. Ee, ayarlara tıkladıktan sonra şuradaki U S B seçeneğini seçiyorum ve burayı U S B bir bir olarak ayarlıyorum. Daha sonra tamam diyorum arkadaşlar. Tamam dedikten sonra artık e, bu hatayı gidermiş olacağız. Şuradaki e, başlat butonuna tekrar basalım. Şu an Kali Linux açılıyor. Evet, şu anda Kali Linux açıldı. Şurada klavye ayarlarıyla ilgili uyarı var. E, bu ekran tamamen arkadaşlar düzeltilebilir e, bir ekran ya da e, şunu aşağıya alalım. Şu şekilde tam ekran kullanabilirsiniz Linux'u ya da küçük ekran şu şekilde kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kali Linux'a geldik. Hatırlarsanız e, bizim giriş kullanıcı adımız Kali. Burada tabi i karakteri çalışmıyor. Türkçe klavye ayarlı değil ilk başta. Onun yerine I'ya basıyorum ki i yazsın. İngilizce karşılığını yazsın. Birazdan klavye ayarını yapacağız. Kali Kali yazıyorum arkadaşlar ve login butonuna basıyorum. Evet, şu anda Kali Linux'umuz hazır. İşletim sistemimiz hazır. Açıldı. Ee, sanal makine üzerinde bunu çalıştırıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, buradan terminale ulaşmak için şu üstteki e, küçük terminal simgesine tıklamanız yeterli. Şurada gördüğünüz gibi tam ekran bir terminal açıldı. E, ve şuradaki komut istemi karşımıza geldi arkadaşlar. Birazdan buna komutu yazacağız. Ama önce Türkçe klavye ayarını bir yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak için şuradaki Kali Linux simgesine geliyorum. Settings'e geliyorum arkadaşlar. Buradan Keyboard seçeneğini seçiyorum. Keyboard seçeneğini seçtikten sonra Layout sekmesine geliyorum. Burada gördüğünüz gibi İngilizce olarak bu imaj alınmış. Buraya bizim Türkçe eklememiz gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki Use System Default seçeneğini kaldırıyorum. Add butonuna basıyorum ve buradan Türkçeyi buluyorum.
Şurada Türkçe alanına tıkladığımızda e, Türkçe klavye modunun alt e, dallarını görebilirsiniz. Biz buradan şuradaki Turkish International with Dead Case seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Bunu seçelim. Ekledik. Bakın Türkçe International. Şuradaki İngilizceyi kaldıralım artık. İşimiz yok bununla. Remove edelim. Tekrar eklenebilir tabii ki İngilizce. E, klavye ayarımızda da eğer varsa e, bir laptop kullanıyorsanız laptopların isimlerine göre klavye düzenleri e, mevcut. Değilse buradaki Generic yüz beş K ya da International Keyboard var. Birazdan göstereceğim yukarılarda. Buradan seçiyoruz. Mesela ben de e, Asus Keyboard var. Dolayısıyla Asus'a doğru gidiyorum. Şurada tabii ki e, mesela Dell laptoplar veya Compaq laptoplar, birçok laptopun klavye seti tanımlı. Ben buradan Asus kullandığım için Asus laptop seçiyorum. Asus Laptop Turkish International olarak bunu ayarlıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bakalım uygulamam çalışmış mı? İ tuşuna basıyorum, Ş tuşuna basıyorum. Artık bütün Türkçe karakterler burada destekleniyor. Ee, terminal üzerinde birkaç uygulama yapalım ve ondan sonra bu kurulum aşamasını bitirelim. Kontrol artıya basarak buradaki e, font büyüklüğünü değiştiriyorum arkadaşlar Kali Linux'ta. Terminal ekranında. E, aklıma yani ilk ne gelir? Mesela Matrix'ten hatırlayalım. Who am I komutu. Who am I komutuna tıkladığım zaman bana kullanıcı adını gönderiyor. Kali isimli kullanıcıyı şu an kullandığımı gösteriyor. Kali kullanıcısı tabii ki root kullanıcısı değil, ana kullanıcı değil. E, sudo komutuyla e, ana kullanıcı yani yönetici kullanıcısını aktive edebiliriz. Sudo whoami dersem enter dediğim zaman e, benden bunun çalışabilmesi için kullanıcı şifremi istiyor. Kali olarak giriyorum. Fakat yazmadı şu an. Kali olarak girdim. Enter'a bastığım zaman bakın ne döndürdü bana? Artık root değerini döndürdü. Bu aşamadan sonra bütün sudo komutları whoami ya da who gibi komutlar kullanırsanız şuradaki e, kullanıcı adını döndürecektir. E, sudo whoami derseniz şurada gördüğünüz gibi root kullanıcısını bana döndürecek ama orijinal kullanıcı Kali kullanıcısı. Ee, başka ne yapılabilir? Başka yani temel komutlardan birkaç örnek verelim. Mesela ifconfig diyelim. Ee, I P adresini öğrenmek için. Burada tabii Kali ile bunu kullanırsanız ifconfig yani şu şekilde derseniz e, bunu çalıştıramaz. Kabuk hatası verecek, beş hatası verecek. Sudo ile çalıştıralım ilk etapta. Sudo ifconfig diyelim. Ve ağ yapılandırmamızı görelim.
Şurada gördüğünüz gibi şifreyi yukarıda bir kere girdiğim için artık ikinci sudo'da Kali e, isimli şifreyi istemedi ve benim ağ yapılandırmamı, ağ maskemi, lokal adresimi e, ve diğer bilgileri e, bana göstermiş oldu. E, bu şekilde ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Yine e, bu bir işletim sistemi. Bunun üzerinde işlem yapabilirsiniz. Mesela bir web browser açalım. E, web browser olarak Firefox'u kullanıyor bu işletim sistemi otomatik. Şu an açılıyor. Bakın, normal bildiğimiz Firefox e, işletim sistemi. İstediğiniz e, bir sayfaya buradan ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Eğer internet bağlantınız varsa tabii. Google'a gidelim. Şurada gördüğünüz gibi Linux üzerinden Google'a ulaştım. Ee, yine her şeyde olduğu gibi bunu burayı e, terminal üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Firefox e, W W nokta nereye gidelim mesela? E, Google'a gidelim yine. Google nokta com dediğimiz zaman burada ne yapacak? Terminal üzerinde o açılan Firefox işlemini de bize göstererek, e, loglayarak history'sini karşımıza ne yapıyor? Getiriyor. Bunu kapattığımız zaman da şurada gördüğünüz gibi e, Firefox'tan çıktığı için komut satırı tekrar karşımıza e, resetlenip geliyor. Clear komutuyla tamamını silebilirsiniz tabii ki. E, şimdilik burada bırakalım. Kali Linux'un tabii ki eklentileri var. Diğer çalıştırma özellikleri var. E, bazı temel ayarları var. Onlardan bahsedeceğim. E, şuradaki küçük butona basarak bunu kapatabilirsiniz. Restart edebilirsiniz. Biz kapatalım. Shutdown diyoruz ve şurada gördüğünüz gibi Kali Linux kapandı. Tekrar çalıştırmak istersek Kali Linux'u seçtikten sonra yeşil başlat butonuna tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar.